Çorum Belediyesi ile Lonca Belgelendirme A.Ş arasında yapılan protokol gereği ücretsiz mesleki yeterlilik belgesi sınavları başladı. Çorum Belediyesi Mesleki Yeterlilik Kurumu işbirliği ile işgücü piyasasına mesleki yeterlilik belgesine sahip kalifiye personeller kazandırıyor. Çorum Belediyesi tarafından 27 Ağustos'ta atılan imzalar sonrası sorumlu emlak danışmanlığı ve servis aracı şoförü seviye 3 belgeleri için teorik ve uygulamalı sınavlar yapıldı. Hafta sonu yapılan sınavlarda adaylar ter döktü. Belgelendirme firması yetkililerinin detaylı gözetimi altında gerçekleştirilen sınav süresince adaylar her bir adımı kuralına uygun olarak gerçekleştirdi. Yazılı sınavların ardından uygulama sınavlarına geçen adaylar yaklaşık 2000 TL'ye mal olan mesleki yeterlilik belgesinin Çorum Belediyesi ve Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın sayesinde ücretsiz bir şekilde aldıkları için teşekkür etti.
Katıldık. Zaman zaman farklı kurslarda da başkanımız Sayın Halil İbrahim Aşgın Başkanımız yardımcı oldu. Sağ olsun. Bu sıkıntılı süreçte bu belgeleri alırken mali boyutta bize bayağı bir katkısı oldu. Bizim bu konuda bize yardımcı olduğu için çok teşekkür ederiz. Çorum Belediyesi olarak da ekip olarak da ayrıca teşekkür ederiz. Şoförlük, aracı şoförlüğü seviye 3 diye bir belge alınması gerekiyordu. Şu an onu alıyoruz. Burada da çok teşekkür ederiz bu belgeye de sahip olduğumuz için. Kurslarda da başarılı olduk inşallah. Allah razı olsun.
MYK sınavına girdim. Belediyemiz bize ücretsiz bir şekilde sınav hakkı tanıdılar. Sınava girdim. Büyük büyükten kurtuldum. Çorum Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum bu hizmeti bize sağladığı için.